Hepinize iyi akşamlar. Bugün endeksimiz 0.83'lük bir düşüşle kapattı. Bu düşüş biraz derinleşmişti ama kapanışta hafiften bir toplanma oldu. Bugün de 7725 puanla kapattık. 7700 desteği var. Burada zaten konuştuğumuz 7400 benim hala Aralık ayında en düşük bekleyeceğim seviye olmaya devam ediyor. <clears throat> Buranın tutacağını düşünüyorum. Güzel bir formasyon yaptı endeks 2 saatlikte, ona değineceğim. Videolarda beğenip abone olmayı, yorum yapmayı beğeniyorsanız unutmayın. Size zahmet. Gördüklerimizi, konuştuklarımızı aktarmaya çalışıyoruz. Burada endeks bir tobo formasyonu yaptı 2 saatlikte. 6 Aralık'tan gelen bir formasyon. Buradan obo vardır, bir de tobo vardır. Ters obo demek yani. Omuz baş omuz. Burada omuzlar, başta burada. Yukarıda olsa bu düşüş formasyonudur. Baş yukarıda olsa düşüş formasyonudur. Eğitim gibi olsun biraz da. Baş aşağıda olursa da bu yükseliş formasyonudur. Normal şartlarda. Ve muazzam işlemiş aslında tobo. Bu biraz umut verici. Buradan zaten benim beklediğim en düşük seviyeye kadar da ortalama %4'lük bir şey var endeks olarak. O yüzden ufaktan bugün iki hisse daha ekledim ben kendi açımdan listeye. Onlara değineceğim. Takaslarda toplu olanlarda attığım videodan güzel hisseler direniyor. Bunlara da dikkat ediyorum. Önemliydi o video bence. Yani toplanan hisseler ayakta duruyor. Günlüğe geçelim artık. Burada bir tobo var. Dediğim gibi normalde bu yükseliş formasyonudur. Umarım çalışır. Şimdi takip ettiğimiz kağıtlar var. Sorulan hisseler var. Bunlara bakacağız. Eklediğim kağıtlarda sırayla gidelim önce. Enka'yda güzel bir şey oldu. Bugün hoşuma gitti açıkçası. Burada bahsetmiş olduğumuz üzere direncin üstüne atmıştı kendini.
Yükseldi. Sonra bugün eksi 3'e kadar düştü. Bu benim hoşuma gitti. Buradan onay aldı. Bu kanal en üst bant geçilince bir onaya gelmesi lazım hissenin sağlıklı yükselmesi için. Bunu da gün içinde düzeltmesini yaptı ve artı kapattı. Zaten geri alım devam ediyor ve yabancı alımlar devam ediyor. En beğendiğim hisse şu an. Buradan düzeltmesini yaptı, onayını aldı ve 3 mum, son 3 mum 2 saatlikte yukarı doğru gitti. Eksi 3'ten alan bile bugün %3,5 karla kapattı. ENKAI'de de önemli olan bu vardı. Buna değinebiliriz. Bir sıkıntı yok. 35.16 takip edilmek üzere. Buraya da artık listeme aldığım maliyetleri yazacağım. Takibimizde olsun. Ne yapmışız, ne kazanmışız, ne kaybetmişiz bilelim portföyde. 35.16 destekli ENKAI güzel pozisyona devam ediyor. ŞİŞECAM bugün yeşil kapattı. ENKAI ve ŞİŞECAM yeşil kapattı. Bu endeks düşüşünde de demek ki bir şeyleri doğru yapıyoruz. ŞİŞECAM'da da geri alımlar devam ediyor. Zaten ucuz kaldığını düşünüyorum. 200 günlük hareketli ortalamasını tutuyor hisseyi. 200 günlük hareketli ortalamada da bu arada şöyle buna da değineyim yeni izleyenler olursa. Hiçbir şey bilmiyorsanız, yani borsa yeni başlıyorsunuz, yeni grafik çizmeye başlıyorsanız en önemli şey orta vadede de bu geçerli. Hisse alacaksınız. 200 günlük hareketli ortalamayla endeks çok arası uçuksa muhakkak bir bahane bulur düşer. Bugün savaş olur, yarın enflasyon olur. Bir bahane bulur, bir şey bulur düşer yani bu endeks. Hep böyle olmuştur. Geçmişte de böyle olmuştur. Yani bakın ara hemen açılır, hemen kapanır, buraya bir temas eder. Buraya bir kötü haber gelir. Burada açılır, hemen buraya yaklaşır. Bu çok önemlidir. Bunu herkes söylemez. Çok basit ama çok hayat kurtaran bir bilgidir. Endeksle 200 günlük hareketli ortalama arası bu kadar devasa açılıyorsa kesinlikle bir olumsuzluk oluyor. O yüzden 200 günlüğe ne zaman yaklaşırsa da endeks ben korkum azalıyor. Burada da bak seçim zamanı 200 günün altına düşmemiş. Tam buraya sıyıra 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 yükseliş başlamış. Tabii biraz gene arasında marj var ama bu kadar devasa bir marj yok. 6814 şu an 200 günlük hareketli ortalama.
Yani buradan atıyorum buradaki marj %31 iken şu anki marjı düşük arasındaki yani %11. O yüzden hisseler güzel gördüklerimde yavaş yavaş listeye ekliyorum tabi. Tedbirli bir şekilde, nakit her zaman bulunacak şekilde. Enka'yı 33'ten eklemiştik. 36-30 gayet güzel. Şişecam'da da dediğim gibi 200 günlük hareketli ortalama ve yükselen trend burada devam ediyor. Kaç zamandır? 2 Kasım 2021'den gelen bir yükselen trend. Bunun da dibine yakın sayılır. İnce eleyip sık dokumaya çalışıyorum. Çünkü para bağlıyorum sonuçta. O yüzden detaylı araştırma, takas, grafik, hissenin ucuzluğu hepsine baka baka bir liste oluşturmaya çalışıyorum kendime ve takip etmek için burada da. Bugün listeye eklediğim hisse bu yükselişte CVK madende ben vardım. Haddinden fazla düştüğünü düşünüyorum CVK madenin. O yüzden buradan bir miktar bugün ekleme yaptım. Şöyle zirvesinden de %44'lük bir düşüş yaptı. 40 milyon sermayesi var şirketin. 450 milyon kar oranı var 9 aylıkta. Bu yıllık bazda da karlı olacağını düşünüyorum. %50 kar marjıyla çalışıyor ortalama yaptığı iş başına. Bugün de kap haberi geldi. Yani 180 milyon bir iş kapatınca 40 milyon kar gibi basit bir matematikle bilançosunda az çok çıkarabileceğiniz bir hisse. 2024'te de altın madeni aldı bir yerde, Sarıalan'da, Balıkesir. Onun çalışmaları şu an makine tesisat almaya devam ediyor. 2024'te biter mi bilmiyorum ama 2025 en geç oradan altın çıkarmaya başlayacak bir olumsuzluk olmazsa. Hem tarih yaklaşıyor hem de bu kadar güzel düşmüşken açıkçası bir miktar ekleme yaptım. Sermayesinin 11 katı 9 aylıkta kar yapan bir şirket. Orta vade hem bedelsiz potansiyelinden hem de borcu olmayışından ve kar marjı güzel oluşundan, bilançolarında zararı yazmayışından listeye ekledim. Bunu söyleyebilirim. CV Enerji'yi de listeye ekliyorum. Enerjilerde biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum ama ufak ufak artık ekleme yapmayı düşünüyorum. Bu da çalışan bir şirket. Sermayesinin yaklaşık 8-9 katı kar gelmişti bilançosunda. Orta ve uzun vadede bunun da güzel yerlerde olacağını düşündüğüm için bu kadar da düşmüşken zirvesinden acil olmayan parayla tabii ki %40 düşmüş zirvesinden. Buradan da ekleme yapıyorum. İlaç sektöründen Gen İlaç'ı ekleyeceğimi söylemiştim kumbara misali. Buna da ekleme yaptım. 46.80'den de bir ekleme daha yapacağım gelirse.
Durumlar bu şekilde. Yani iki yeni liste adayım var kendi açımdan. Onlara söylemek istedim. Bunlara bakacağız günlük. Evet. Endeksimizi de şöyle bir yenileyelim. Para çıkışı vardı. Bankof satıştaydı ama alışla kapattı bugünü. Perşembe günü faiz kararı var hala. Onun da tedirginliği var şu an. İş yatırım birinci satıcıyken Yatırım Finans, Global, Deniz, QNB diye devam ediyor satıcılar. Diğer kısmı %17 satıştayken alıcı kısmında da %37 diğer alıcı var. Para çıkışı olmuş endeksten. Güzel de bir miktar. Alıcılarda da Ak Yatırım, Bank of America, Ahlatçı, TEP, Marbaş alıcı. Alıcı arasında güzel. Ahlatçı'nın nereden aldığını merak ettim. Ahgaz almış. Bunu saymayız. Evet. Tipe dönüşüm gibi bir şey yapmış burada. Tipe dönüşüm de değil bu. Başka bir şey olmuş burada. Ahgaz'a bakalım, merak ettim. Çünkü Ahlatçı'nın endeks AKD'sinde olması ilginç olmuştu zaten. Evet. Devir olmuş. İş yatırım Ahlatçı'ya devretmiş. Evet, bunu da görmemiz iyi oldu. Yani iş yatırımın yüklü satışından da biraz düşüş olacak böyle olunca. Ahlatçı'yı da baz almayacağız. Zaten her gün baktığım için hemen anlayabiliyorum. Bir anormallik var çünkü Ahlatçı burada olmaz. Kendi hissesini almış. Evet, Ak Yatırım, Banko, Ahlatçı, TEP, Marbaş güzel kurumlar almış. Hoşuma gitti. Para giriş çıkışlarına da bakacak olursak Akbank para girişinde birinciymiş. Ona rağmen eksi kapattı. Ama güzel bir para girişi olmuş. Aselsan ikinci, Türk Hava Yolları üçüncü olmuş. Anadolu Efes dördüncü, Ereğli beşinci. Demir Çelikler, Ereğli konuşmuştuk zaten. Herhangi bir değişiklik yok. Ereğli'nin ben ilk geçtiğimiz 2 senede yaptığı hareketleri yapmayacağını düşünüyorum. Bu sene yatırımcıları güldüreceğini düşünüyorum. 2025'te de devam edeceğini düşünüyorum hatta. Fed'in faiz indirimleri başlayınca tam randımanını alacağını düşünüyorum Ereğli'nin. Para çıkışlarında da Sahol birinciymiş. Bimaş, Turkcell, Şok Market, İş Bankası diye devam ediyor. Buradan durdurup bakabilirsiniz. Aslında listeye Türk Hava Yolları ya da Pegasus da eklemeyi düşünüyorum ama bu ara bir hastalık furyası var. Genel anlamda bir salgın gibi. Bu yüzden biraz tedirginim. İşte Almanya Başbakanının korona olması ve yurt dışında koronanın biraz artması haberleri. O yüzden havayolu eklemedim. Yoksa havayolu da düşünüyordum. Ya Türk Hava Yolları ya Pegasus'u eklemeyi.
Biraz sular durulsun. Öyle bir şey de yapmayı düşünüyorum hala. Sorulan hisselerimiz vardı. Onlara bakacağız şimdi. Umarım videolarda fayda oluyordur. Güler Yatırım Holding sorulmuş. Şeyde bakalım. Kağıtlarımızın AKD'sine de bakalım. Belki listesinde olan izleyenler vardır. Onlar da fikir olur. Enka'yı çok güzel para girişi olmuş. Eksi 3'ten döndü, artı yaptı. Tak, ben AKD'ye bakıyordum zaten gün içinde de. Eksi 3 yaptığında bile döneceğini düşünüyordum. Çünkü AKD'si güzeldi. Onay almaya indi. Ünlü yabancı alımı var burada bir. Garanti. HSBC bugün patron 600 bin lot almış. Güzel. Zaten kağıt açılır açılmaz patron 600 bin lot kafadan alacağını hesaplayınca eğer endeks çok kötü olmazsa, çok kötü olursa kendini koruyabiliyor. Çok kötü olmazsa yükseliş yapıyor genelde. Bu da olumlu oluyor. Ciddi bir alım çünkü günlük 600 bin garanti alım şu anlık devam ediyor. Bu da güven veriyor. Şişede de aynı şekilde. Burgan Yatırım global almış. Alacağı çok kuvvetli. Diğer alıcı %16 iken diğer satıcı %35 olmuş. Info, İş Yatırım, Yapı Kredi, Philip, Deniz. Satacağı da bana göre alacağı göre güçsüz. <clears throat> Güzel bir aracı kurum dağılımı olmuş diyebilirim ENKA için. Şişe cama da bakacak olursak. Evet. Şişe camda güzel bir aracı kurum dağılımı görüyorum. Ak Yatırım, Yapı Kredi, Banko, Philip, Metro alırken diğer %24 iken diğer satıcı %34 olmuş. Diğer alıcı %24 olmuş. Para girişi olmuş. Güzel. Endeks kötüyken bu para girişleri çok kıymetli bana göre. <clears throat> Satanlar da Halk Yatırım, İş Yatırım, Ziraat, Deniz, Tacirler. Çok güzel bir satış var. Çok zayıf kurumlar. Hoşuma gitti açıkçası. Başarılı duruyor. Bugün yeni eklediklerimize de bakacak olursak ne yapmışlar? CVK Maden'in bugün AKD'si zayıfmış. Vakıf, Gedik, Bankof, Halk, Osmanlı alırken %41 diğer alıcı, %19 diğer satıcı var. Philip, TEP, Info, Oyak, A1 satıyormuş. Satmış daha doğrusu, satıyormuş değil, satmış. Birazcık para çıkışı olmuş bugün. Bugün de kapattı. Onu da bahane bilmişler. Bu aralar maalesef şirketler kapatmasın diye bekliyoruz. Böyle bir piyasa yaptılar.
CVN'de de ciddi bir sıkıntı var. AKD bazlı. Ünlü yabancı satıcı var. Fon satışı daha doğrusu bence bu. CVN'de fon satışlar devam ediyor. BIST endeksine girdiği için, BIST 50'ye girdiği için. Çünkü BIST dışı endekste fonların ciddi alışı vardı CVN'de. Pozisyonlarını kapatmak zorundalar. Biraz daha bunların kapatması sürecek. Dediğim gibi ufak bir alım yaptım. Düşerse ikinci alım yapıp bırakacağım CVN'i. Ünlü birinci satıcıymış. Yapı Kredi, Banko, Philip Yatırım Finansman diye gitmiş. Ünlü başı çekmiş zaten %70'ini bugün satışlarını yapmış. Alıcılarda Ziraat İş, Garanti, QNB, Halk Yatırım varmış. Zayıf bir aracı kurumda almamış açıkçası. Bunlara da bakacağız. Sorulan listelerimizden Güler Yatırım Holding sorulmuş. Burada güzel bir çanak yapmış. Kulbun da yapmış hatta. Ama çanak katlamaya gidiyorum diye gösterip aşağı vurmuşlar kağıdı. Ciddi de bir düşüş olmuş. Güler Yatırım Holding'in ilk destek olarak gördüğüm yeri burası. Evet, burası ilk desteği hissenin. En güçlü desteği de şurası. Burası daha güçlü bu arada. 8.14 en güçlü desteği. 9.35'te ilk desteği. 200 günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Hacimlerde de düşüş var. Ciddi bir düşüş var. Çok pahalı durmuyor açıkçası. 9.35 tutar diye düşünüyorum. Tutamazsa 8.14 son desteği ve güçlü bir desteği var burada. Dediğim güzel güzel bir grafik tahtacısı güzel bir grafik işletmiş burada. Muazzam. Çanak kulp yapmış, götürmüş, vurmuş. Normalde grafik bilenler şurada çıkmıştır bu hisseden. Çanağı yapar, kulbu yapar. Burayı geçer ise burası stop noktası olur artık. Çünkü fake'lerde ciddi düşüşler yapıyorlar. 14.04 mesela çanak kulbu tamamladı. Bu da ufak bir bilgi gibi olsun. Çanağı yaptı, kulbu yaptı, burayı geçti. Burayı geçemezse buradan normalde kısa vadeli burada vedalaşır. Geçtiği takdirde de burasına artık destek olur. Buranın altına gelirse vedalaşır. Vedalaşmayınca da işte böyle ciddi düşüşler olmuş maalesef. Hisse çok pahalı diyemem. Baktığımda 100 günlükte hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Bugün AKD'sine bakacak olursak da Ciddi bir para çıkışı olmuş. Yapı Kredi hissenin %69'unu satmış. Yatırım finansman %18'ini satmış. 79-87. İçerisini bilemiyorum tabii. Yani kaplarına bakmadığım için veya içerisinde bir sıkıntı var mı patron nezdinde falan. Onları bilmiyorum. Sadece grafik ve AKD bazlı yorumluyorum şu an. Soran arkadaş onu biliyordur. %2 diğer satıcı varken %26 diğer alıcı varmış. Zaten hissenin %87'sini iki kurum satmış. Alıcılarda Ak Yatırım, Bank of America, Deniz, İş Yatırım, Vakıf almış. Bir de arkadaş için takasına bakmak istiyorum. Fikir verir. Ciddi bir çıkış vardır falan, onu görebiliriz. Evet. Bir aylık bakalım. Aylık bazda Citibank İş Yatırım bugünkü AKD'ye benziyor aslında. Citibank İş Yatırım Vakıf Global almış. Yapı Kredi, QNB, Philip, A1 yatırım fonları satmış. Dengeli bir aracı takas dağılımı olmuş aslında baktığımızda. Evet. Bir sıkıntı yok çok fazla. Çok olumlu bir şey de yok ama olumsuz bir şey de yok. Stabil bir aracı kurum dağılımı. Dediğim gibi buradan çıkmadığı için buraya kadar düşmüş. Ben 9.35'in tutacağını düşünüyorum. Çünkü burada güzel bir destek. En öldüğüm yeri de bana göre 8.14. Tabii kendi yorumlarımdır bunlar. İkinci sorulan hissemiz de MACKOLİK olmuş. MACKOLİK benim de takibimde hala. <clears throat> Hızlı bir hisse. Yani seri hareketler yapar. Çok lot olmadığı için. Burada bir gap boşluğu vardı. Onu da almaya geldi. Tam da desteğe vurmuş. Burada destek. Zaten tek desteği var burada. Altı uçurum olur. 54 lira olur. Burası güçlü ama buradaki çanak desteği bakın. Burayı kırmaması lazım. 69.70 olarak destek önemli MACKOLİK'te. Dediğim gibi benim de takibimde olan bir hisse. Orta ve uzun vadede ben hala olumluyum MACKOLİK'te. Bugünkü AKD'sine bakacak olursak da soran arkadaş için Info, Tep, Philip, Bankof, İş Yatırım almış. Güzel bir aracı kurum dağılımı olmuş. %21 diğer alıcı varken %32 diğer satıcı. Para girişi de olmuş. Yapı Kredi, Deniz, Oyak, Tacirler, Halk Yatırım satmış. Takasında da göstermek istediğim bir şey var. Bildiğim için bunu da göstermek isterim. Burada bir oyunlar dönüyor. Bu oyunun sonu ben olumlu olabileceğini düşünüyorum ama lotu da çok az bir hisse, kar marjı da güzel çalışıyor.
Temettü de vereceğini vaat ediyor %50 karını. O yüzden olumlu olacağını düşünüyorum ama iş yatırımı burada 2.2 milyon 138 bin lot alışı var. Bir aylıkta. Yani bu da hissenin %23'üne tekabül ediyor. Çok ciddi. Bir ayda %23'ünü iş yatırımı aldı takasta. 96 liradan aldılar. Bunu da biliyorum. Ama kapı aldı. Bundan sonra normale dönmesini bekliyorum. Yatırım fonları Yapı Kredi, Citibank, TEB çıktı. İş yatırım tek başına aldı bunları 96 liradan. Değişik hareketler oluyor yani burada. Ben orta vadede onun da bunun da olumlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Kötü bir hisse değil. Herkes kötülese de. Kâr marjı yüksek, borcu olmayan bir şirket. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir. Ben verdiğimizi düşünüyorum. Yarın içinde çarşamba yarın, perşembede faiz kararı var. Faizden sonra borsa bir yön belirler artık. Hisseye baktığımda artık bunaldığını görüyorum. Bayağı düştüler. %40, %50'ler yan kağıtlarda, ana kağıtlarda %20, %30 düşenler var. O yüzden artık yavaş yavaş bir şeyler şekillenmesi lazım. Dediğim gibi benim en önemli desteğim 7400. Hep bunu konuşuyorum. 8400 üstü de yükseliş. Ben ara dirençler var ama buralarda testlere devam ediyor. Zaten Ağustos'tan beri aynı. O yüzden iki yön var yani. 7400 Aralık ayında kırılmadığı sürece ben olumluyum hala. Bugünkü diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.